Geldik. Dertliler var tabii bu dönemde. Aslında dükkanları kapalıyken de dertliydi. İş yapmak istiyorlardı çünkü. Mesela kuaförlerden bahsediyorum, berberlerden bahsediyorum. Ve peki açıldı. O dükkanlar açıldı, kepenkler kaldırıldı. Ne mi oldu? İşte az önce esnaf diyordu ya aslında yani e, insanların dayanacak gücü kalmadı. Hanımefendi konuşuyor, başka bir esnaf. Kredili mi, kredi mi ödeyelim yoksa dükkanı mı çevirelim? Çünkü istedikleri işi hala yapamıyorlar.
İnsanlar hem krediyi mi ödesinler, elemanlarına mı yardımcı olsunlar, hem dükkanı mı çevirmeye çalışsınlar. Çok zor olacak. Zor, zor da zaten. Kredi işte düşük faiz veriyoruz, şöyledir, böyledir vesaire. Ya ben açıkçası artık gerçekten bu durumdan, bu durumlardan çok sıkıldım. İnanın. İnsanlar da çok bunaldılar bu konuda.
Geleceğini borçlandırıyor, başka bir şey yapmıyor ki. Yani geleceğe iki ay, iki ay sonra, üç ay sonra ben o parayı ödeyeceğim ama nasıl ödeyeceğim?
Esnaf sonunda açtı kepengi ama derdin, borcun kapısını da araladı. İş yapılamayan günlerin maliyetini kimi esnaf cebinden ödedi, kenardaki para eridi. Salgın sürecinde sunulan kredi desteğinin ise nefes olması beklenirken dili yanan esnaf ya yoğurdu üfledi ya da tabağı geri çevirdi.
Zaten iş yok. Hani beklentinin zaten dışındayız. Bunu ödemek de zor olacağı için şimdi on alıyorsunuz, yirmi ödüyorsunuz. Bu da kolay bir süreç değil.
Tüm tedbirler alındı, sabit müşteriler arandı, hijyen seviyesi en üst seviyede tutuldu ama yeni normal eski işleri beraberinde getirmedi.
İşler sakin. Ee, çok eskisi gibi bir yoğunluğumuz yok ama elimizden geldiği kadar kendi müşterilerimize de yaptığımız dezenfektan olaylarından haberdar etmeye çalışıyoruz. Zor bir süreç, kolay değil. Yani burada yaklaşık on kişi evine ekmek götürüyor.
Çok şükür bir birikimimiz vardı. Ee, bu üç ayda da onları mağdur etmedik. Çünkü e, devletimizden <laughs> gelen bir yardım vesaire gibi bir durum vardı. Fakat biz onu da almadık henüz. Çünkü başvurusunu yaptığımız halde henüz dönüş olmadı.
Sevgi Hanım sonunda kepengi açtı. Üstelik çalışanlarıyla eksiksiz açtı. Bunu da kendi cebindeki parayla yaptı ama hazıra daha dayanmıyor. Sevgi Hanım'ın şu an düşünmek istediği son şey ise kredi borcu.
Şu an mesela yeni daha tele, e, internetimi ödedim. Mesela kapalıydı. Elektriğim, suyum, doğalgazımı düşünmeyeyim ya. Bunu bari düşünmeyeyim gerçekten.
Ömer Şahin ise yeni kredi çekemedi. Zaten borcu vardı bankaya. Salgın nedeniyle kredi erteleme seçeneğini kullandı. Ama bunun da bir maliyeti oldu ona.
üç ay erteleme dediler. üç ayda bin beş yüz lira faiz koydular.
Kadar borcu?
Yani yirmi bin liraya bin beş yüz lira
Hesap uymazsa çarşıya.
Hesap uymazsa geri kapatacağız.
O zaman kredi borcu ne olacak?
Yani başka bir şey yok.
Hesap çarşıya uyacak mı? Zaman gösterecek. Salgına uymadığıysa kesin. Kısıtlamalarla açılan kahvehaneler gibi. Ne sen kır beni ne ben kırayım seni. on sekiz yaşına kadar lütfen girme içeri. Mehmet Akdemir'in işlettiği kıraathanenin girişinde işte bu tabela var. Mehmet Akdemir'in asıl müşteri kitlesi ise altmış beş yaş ve üzeri. Ama onlar da yine bir süre daha evde kalacak. Diğer yaş grubundaki müşterilerin gelme nedeni olan oyunlarsa artık yasaklandı. Yani Mehmet Akdemir dükkanın kapılarını açtı ama yine kara kara düşünüyor.
Yani üstümde bir taşıt kredisi vardı. Onu da öteledik. Onu da ödeyemiyoruz. Böyle hepsi üst üste birikti. Bakalım nasıl olacak.
Herkes bir beklenti içerisinde, bakalım ne olacak. Cümlelerin çoğu öyle bitiyor zaten. Gülşah İnce e, haberi hazırladık. Kazım Gökçe de bu haberi görüntüleyen kameraman arkadaşımızdı. Şimdi tabii e, az önce bir beyefendi vardı. Hasan Bey. Şöyle bir cümle kurdu. Geleceği borçlandırıyorlar. Geleceği borçlandırıyorlar. Evet, yapacak başka bir şey yok. Neden yapacak başka bir şey yok? İki aydır, iki buçuk aydır çarklar durdu. Türkiye üretmiyor. Çarklar dönmüyor. Alışveriş yok. İnsanlar para harcayamıyor. İnsanların gelir düzeyi ya aynı kaldı ya düştü. İnsanlarda gelecek korkusu var. Devlette de korku var. Ne korku var? Daha doğrusu hükümette çarkları bir şekilde döndürmek zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. İşte bugün destek paketi açıklandı. Geçtiğimiz hafta bilgisini vermiştim. Kamu bankaları bir duyuru yapacaklar. Bir paket hazırlanıyor. Ekonomik paket, kredi paketi hazırlanıyor diye. Evet, geleceğe borçlandırıyorlar bizleri veya kullanacakları ama yapacak başka bir şey yok. Parası olan kendi cebinden harcar. Olmayan da almak isterse. Çünkü günün haberi destek paketi gerçekten cazip koşullara sahip. İşte hem beyaz eşyada, hem otomobilde, yerli otomobilde, hem mobilyada, hem de tatil yapmak isterseniz kamu bankaları musluğu açıyor. Neyin musluğunu diyecek olursanız tahmin ediyorsunuz tabii ki para musluğunu. Ama aldığınız o paranın bir geri ödemesi var. Bunu unutmayınız.
Kamu bankaları tarafından bugün açıklanan paketlerin temel amacı e, gündelik hayatta olduğu gibi ekonomide de normalleşmenin e, sağlanması.
Türkiye'de sosyal hayat hareketlenirken ekonomiyi canlandıracak adım kamu bankalarından geldi. üç kamu bankası konuttan taşıta, mobilyadan tatile dört yeni kredi paketi hazırladı. Tüketiciye düşük faizlerle kredi verilecek.
Üretimi, yatırımı teşvik edecek noktalara yönelmemiz gerekiyor. Sadece kredi paketleriyle, sadece borçlandırarak yaratacağımız canlanma geçici bir canlanma.
İlk müjde konut sahibi olmak isteyenlere konut kredisinde faiz oranı sıfır virgül altmış dörde indirildi ve birçok kişinin faydalanabilmesi için kişi başına verilecek kredi miktarı sınırlandırıldı.
Üç büyük ilde İstanbul, Ankara ve İzmir'de yedi yüz elli bin lira kredi çekilirken diğer illerde beş yüz bin liralık kredi çekilebilecek ve peşinat ödemeleri yüzde onlardan başlıyor. Sıfır konut alımlarında bir yıl ödemesiz on beş yıla varan vade imkanı sunuldu. İkinci el konutlarda ise aylık faiz oranı yüzde sıfır virgül yetmiş dört. Örneğin sıfır konut için yüz bin liralık kredi çekildiğinde toplam geri ödemesi yüz yetmiş bir bin yüz seksen dört lira. Satışlar azaldı, sıfırıyla ikinci eliyle otomotiv sektörü durma noktasına geldi. Zor günlerden geçen otomotiv sektörüne taşıt kredisi destek paketi can suyu olacak. Şöyle ki anlaşmalı firmalardan araç alındığında düşük faizlerle kredi imkanı sunulacak. En fazla altı ay ödemesiz altmış aya varan vadeyle kredi kullanılabilecek. İkinci elde taşıt kredisi en fazla yedi yaşındaki araçlar için geçerli. Limit ise yüz elli bin lira. Binek otomobil için çekilen elli bin liralık kredinin toplam geri ödemesi ise altmış yedi bin altı yüz kırk yedi lira. altı ay ödemesiz altmış ay vadeli ve aylık sıfır virgül elli beş faiz oranı. İşte sosyal destek paketinin ayrıntıları. Amaç yerli üretim yapan firmaları desteklemek. Mobilyadan elektroniğe, beyaz eşyaya kadar birçok sektörden yapılacak alışverişlerde kredi miktarı üç bin lirayla otuz bin lira arasında. Pandemiden en çok etkilenen bir diğer sektör turizm. Sektörü canlandıracak turizm destek paketi. Seyahat acentalarından tatil paketi satın alacak kişilere altı ay ödemesiz otuz altı aya kadar vade imkanıyla on bin liraya kadar aylık yüzde sıfır virgül altmış yedi faiz oranıyla kredi verilecek. İlk iki taksit firma ve banka tarafından ödenecek. Tüketicinin taksit ödemesi dokuz ay sonra başlayacak. Çekilen on bin liralık tatil kredisinin geri ödemesi on bir bin yedi yüz seksen dokuz lira. Tatilcilerin kredi kartlarıyla faizsiz, üç ay ödemesiz on beş ay taksitli ödemeyle toplam on sekiz ay peşin fiyatına tatil yapabilmeleri de sağlanacak.
Bankaların tüketicilere verdiği bu krediler eninde sonunda onlara zarar olarak dönecek.
Tabii kamu bankası olduğu için görev zararı yazdıktan sonra mesele yok. Ama bakın olayın özü şu. İki buçuk ayda duran bir ekonomi var. Yani dünya ekonomisi de biz kendimizden sorumluyuz şu an için. Ee, Türkiye ekonomisini konuşuyoruz. Duran, üretmeyen bir ekonomi var. Ve onun bir şekilde çarkın dönmesi gerekiyor. Sistemin işlemesi gerekiyor. E zaten vatandaşın durumu ortada. Devletin kasasının durumu da ortada. Ancak ve ancak uygun koşullarda faizleri düşürerek, bir kısmını ödemesiz hale getirerek altı ay, bir sene gibi e, imkanlar vererek insanların bankalardan, kamu bankalarından e, para çekmesini sağlıyorlar. Ve bu şekilde ister istemez sistem dönecek. İnsanlar alışveriş yapacak. Bir soru soracağım size. Önünüzü görüyor musunuz şu anda?
Önünüzü genç olarak, yaşlı olarak, kadın olarak, erkek olarak, genç, çocuk olarak önünüzü görebiliyor musunuz sağlıklı bir şekilde? İnsanların para harcamasını istiyor devlet ki çark dönebilsin. Oradan da biliyorsunuz bir de dolaylı vergiler var. K D V ve Ö T V gibi. O gelirleri elde etmek istiyor bir de. Yapacak başka bir seçenek de yok. Ha, geleceğe borçlandırılıyoruz gene. Ama bakınız bankalara başvuruyorsanız bir değil şu ortamda yüz kere düşünmeliyiz hepimizin. Peki bankalar, kamu bankaları şu an için para musluğunu açtı. Önümüzdeki günlerde belki buna e, kayıtsız kalmayacak özel bankalar. Yani neticede banka para satmak ister yani insanlar gelsin de bir önce para satayım, para kazanayım der. Bankalar da bu. Yani bunun işlevi bu zaten bankaların. Ama dikkat ederseniz ilk lokomotif devlet bankalarından, devletin veya hükümetin isteğiyle, talebiyle devlet bankaları giriyor. Özel bankalar keşke hemen e, yol alsa, onlar da açsalar. Ama işte para satacaklar. Ama hesap etmekte, cebimize hesap etmekte fayda var. Peki ne oldu diyeceksiniz. Berat Albayrak'tan e, mesaj geldi e, sosyal medya üstünden. İşte bakın her şeyi anlatıyor zaten. Geniş bir yelpazede diyor ihtiyaçların karşılanması için yerli üretimi desteklemek, tüm sektörlerde hareketlenmeyi sağlamak amacıyla duran bir ekonomiden bahsediyor aslında. Burada bir de itiraf var. Peki muhalefet ne diyor buna? İYİ Parti'den İsmail Koncuk'un açıklaması var. Peki diyor yani çok kara listede olanlar da var. Kara listede olan krediye nasıl ulaşacak? Ben bir soru ilave edeyim. Her giden alabilecek mi? Her isteyen alabilecek mi? Onu da zaman gösterecek. Bir de C H P, C H P'deki yetkili ise e, sözcü derde derman paketinin tamamı borç dedi.
Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Derde derman diye açıkladığı paketin tamamı borç.
Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını geniş bir yelpazede karşılamak, yerli üretimi desteklemek ve tüm sektörlerde hareketlenmeyi sağlamak amacıyla kamu bankalarımızın devreye aldıkları dört ayrı finansman paketi milletimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Tamam, vatandaş konut alsın, araç, araç alsın, tatile çıksın, çocuğuna hediye alsın, bisiklet alsın vesaire ama bunu hangi vatandaşla yapacağımıza Maliye Bakanlığı'nın bir açıklık getirmesi gerekir. İcra dairelerinde yirmi milyon altı yüz altmış iki bin dosya var.
Ekonomi yönetimi konut, taşıt, mobilya ve tatil kredilerinin de içinde bulunduğu dört ayrı finansman paketi açıkladı. Ama kredileri kim nasıl kullanabilecek sorusu gecikmedi muhalefetten.
Berber, lokanta, otel, dükkan haftalarca kapalı kaldı. Milyonlarca yurttaşımız gelirinden, kazancından oldu. İyi de bu nasıl olacak? Arpacıya borç veren Ahırını tez satar.
Borçlarını ödeyemeyen, kara listede olan kredi borçlusu sayısı üç milyon yedi yüz altmış üç bin. Vatandaşın bankalara ve finansman şirketlerine olan kredi ve kredi kartı borcu beş yüz seksen üç nokta altı milyar T L'ye ulaşmış. Siz hangi kredi paketlerini açıklarsanız açıklayın, bu kredileri kullandıracak insan bulmanız mümkün olmayacaktır.
Kamu bankaları üzerinden düşük faiz oranlarıyla vatandaşa kredi vererek piyasayı canlandırmayı, korona sonrası normalleşmeyi hedefliyor iktidar. Ama aşağıya çekilen kredi faizleri ve ödeme seçenekleriyle ilgili tartışma var.
sıfır nokta altmış dört faiz aşağı yukarı yedinin üzerinde bir yıllık faiz de demek. Bu krediler indirimli krediler değildir. Mesela turizme verdikleri on bin lira kredi altı ay faizi öteme, ötelemeli. Ya altı ay ödemesiz, bunu banka veriyor zaten.
Tek yaptığınız bankaları emirle, formülle, bir de kamu bankaları üzerinden borç vermeye zorlamak. Bu iş borçla değil, tefeciyi sevindirerek değil, yeni bir bütçeyle, güven veren, belirsizliği azaltan yeni bir programla olur.
Açılan dört ayrı kredi paketinin yankıları devam ederken gözler vatandaş cephesinde ve piyasalardaki yansımasında.
Ve bakın yani hep şimdi bu büyük bir destek paketinin açıklanması. Çünkü günün haberi bu destek paketi. Faizler çok düşük, işte ödemesiz tarafı var filan. Bunlar acaba işte mesela yüzde elli sınırının kaldırılması ulaşımda vesaire. Çünkü toplu ulaşımcılar da zordaydı. Onlar da isyan edercesineydi. Acaba bunlar bir e, olası bir erken seçimin sinyalleri olarak algılanabilir mi? Belki çok uç noktada gidiyorum, bilmiyorum. Ama şundan eminim. Yani duran bir ekonomiyi canlandırmak gerekiyor. Nedir? İnsanların para harcaması gerekiyor. İnsanlarda da para çok fazla yok. Ve onun canlandırabilmek için de işte böyle e, borçlandırarak e, ekonomiyi ayağa kaldırmaya çalışıyor hükümet. Özel okullarla ilgili bir bilgimiz var. Onu da aklınızda tutunuz. on beş Ağustos'ta özel okullar açılıyor. on beş Ağustos'ta telafi e, dersleriyle açılıyor. Özel okullar üç haftadan az olmamak üzere telafi eğitimi verecekler. Yüz yüze verecekler eğitimi. Eğer açmazlarsa e, ailelere ödedikleri parayı iade edecekler. Onu da söyleyeyim. Telafi eğitimi vermeyen özel okullarsa eğitim ücretini velilere iade etmek zorunda. Ee, çok konuşulacak bir haber. Öğrenciler maske takacaklar ve dört saatte bir de e, ateşleri ölçülecek öğrencilerin. Bu bilgiyi de aktarmış olayım. on beş Ağustos'ta özel okullar telafi dersleriyle açılıyor. Şimdi reklam diyeceğiz, geleceğiz. sekiz buçuğa kadar da zaten haberlere devam edeceğiz.
İyi akşamlar. Saatlerimiz sekizi gösteriyor. Bu arada az önce bir e, bilgi paylaşmıştım özel okullarla ilgili, biliyorsunuz. on beş Ağustos itibariyle açılıyor. Tabii bu çok e, tartışmalı bir konu olacak önümüzdeki günlerde. Neden diyeceksiniz? Çünkü biliyorsunuz on sekiz yaş, yirmi yaş altı, sonra da on sekiz yaş altı evden çıkamıyor. Zaten stresli bir e, durumdalar. Psikolojileri gerçekten çok bozuk değil ama yıpranmış durumdalar. Çünkü çok uzun bir süredir evde duruyorlar. Şimdi o çocukları, o gençleri on beş Ağustos'ta özel okullarda okuyanlar hadi telafi var üç haftada gelmek zorundasınız denirse bu çocukların psikolojilerini de etkiler, daha fazla etkiler diye düşünüyorum. O yüzden tartışılacak bir konu önümüzdeki günlerde. Ha, yani belki geç bile açılmalı. Yani e, bu e, o evde bulundukları o uzun sürecin e, psikolojik olarak yıpranmasını üstlerinden atmaları için belki önümüzdeki günlerde yeni bir açıklama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan e, duyabiliriz. Yani özel okulda para kazanacak diye, yani para ödemesinler diye böyle bir şey bulunması da enteresan. Çocuklara yazık. Çocuk